Herkese tekrar merhabalar. <clears throat> Midilli Kalesi'nden. Ee, görüntü muazzam. Arkamda çok uzakta, ufukta Türkiye gözüküyor. Ee, kale gerçekten çok geniş bir alanı kapsıyor. Aslında çok eskilere dayanıyor. Ee, şöyle ki altıncı yüzyıla kadar gitti ve hatta öncesinde. Çünkü burada bir keşif yapılmış vakti zamanında. Ee, Kanada Arkeoloji Enstitüsü, Enstitüsü tarafından e, Demeter, Tanrıça Demeter'in e, kültü yani tapınağı bir şekilde bulunmuş e, kalenin olduğu yerde. Sonra e, Bizanslılar, ondan sonra <clears throat> Osmanlı, e, Venedikler de çok kısa bir zaman burada şey yapmış ama esas Osmanlı ve Bizans e, döneminde burası hep bir kale olarak kullanıma e, kullanılmış. E, çok geniş bir alanı kapsıyor dediğim gibi. E, içerisinde hem Osmanlı izleri hem e, Bizans izleri çok fazla gözüküyor. E, sarnıçlar, işte barut ve güllelerin yerleştirildiği noktalar. Az önce göstermiş miydim? Evet. E, tuvaletler. E, öyle. Tabii surlar çok geniş bir alanı kapsıyor yine. E, muntazam taşların üst üste bindirilmesiyle yapılmış. Masmavi Ege'nin kıyısındayım. Öyle bir taraf e, kuzeye, bir taraf güneye bakıyor. Hava güzel. E, şu anda arkeologlar ve restoratör ekip çalışmalar devam ettiriyor. E, çok keyifli bir yer. Az önce tabii tekkeyi görmek de çok ilgimi çekti. Yani Bektaşilik dergahından çıkmış Musa Baba'nın tekkesi. Ee, günümüz Azerbaycan-İran sınırındaki Horasan bölgesinden ee, gelmiş dedelerden, babalardan biriymiş. Öyle. Öyle. Bakalım kaleyi de gezmeye devam.